Ve bu ikinci 90 dakikasını büyük bir avantaj ve karla tamamladık. Oyuncularımızın belirli bir zaman dilimine kadar oynamış olduğu oyun tamam ama daha sonrasında tempolu oynayan, yüksek performans yapabilen bir takıma karşı bugün bayağı ilerleyen dakikalarda zor duruma da düştük. Ama kazandık. Önemli olan geçmekti. Geçtiğimiz için oyuncularımı kutluyorum. Sonradan hemen aslında konuya girdim. Öncelikle bugün sabahleyin çok mutsuz bir şekilde uyandık. Çok hüzünlü uyandık. Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz büyüğümüz, çok şey öğrendiğimiz takım kaptanımız Selçuk Yula'yı kaybettik. Ön başta camiamız, futbol camiası ve tabii onu seven ailesi ve sevenlerine başsağlığı dilemek istiyorum. Bugün bizim için anlamlı bir gün oldu. En azından bugünkü maçı ona atfetmek gerekiyor. Kadıköy'de ilk golü atan kaptanımızın vefatında bugün tur atladık. Bu ne kadar sevindirici, ne kadar üzücü onu aslında düşünmek gerekiyor. Bir taraftan da tabii Fenerbahçe'mizin Avrupa yolundaki istediği hedefe yürüdüğü bir gün oldu. Umarım Avrupa Ligi'nde rakibimiz olan takım da başarılı sonuçlar alır. Tebrik ediyorum onları da. Gerçekten iyi bir takım. Biz de Şampiyonlar Ligi gruplarında olur ve orada istediğimiz hedefimize ulaşırız.